Üç yaşında bir oğlumuz var ve sanırım en zor yaş dönemlerini geçiriyoruz. Çok tatlı, çok zeki ama bir o kadar da inatçı. Bazen bizi öyle zor durumlarda bırakıyor ki inanın ne yapacağımızı, nasıl nasıl davranacağımızı bilemiyoruz. Sanırım iki ay önceydi. Tırmanmaya çalıştığı dolaptan onu indirmeye çalıştım. Bana izin vermedi. Hatta bana vurmaya çalıştı. Ona o şekilde karşılık veremeyeceğimi biliyorum. E, fakat ona nasıl davranacağımı ve bu öfke krizlerini onu nasıl kurtaracağımı inanın bilmiyorum. Kimi arayabilirim, kime sorabilirim diye düşünürken eşimin bize aldığı Ailemle İçim Rahat paketi aklıma geldi. Hemen telefona sarıldım. Acıbadem Mobil Sağlığı aradım ve psikolojik danışmanla görüştüm. Oğlumla yaşadığım durumu anlattığımda onun yaşında bu krizlerin normal olduğunu ve bununla ilgili yapabileceklerimi bana teker teker anlattılar. İnanın içim son derece rahatladı. Çünkü oğluma nasıl yardımcı olacağımı, onunla nasıl anlaşabileceğimi inanın bilemiyordum. Ve en önemlisi kendimi çaresiz hissettiğimde kim arayacağımı artık çok iyi biliyorum.